100 gündür üniversiteye gönderdiğimiz kardeşimiz Gülistan Doku'dan bir haber alamadık. Bundan 17 gün önce suda, Gülistan'ın atlayabilecek ihtimali olan suda Esma kardeşimizin cansız bedenini bulduk. Ne şekilde atıldığını bilmiyoruz. Ama bu kadar kısa sürede çıkması bizim Gülistan konusunda Gülistan'ın suda olma ihtimalinin artık çürüdüğünün en önemli göstergesi. Zaten bütün JUAKçılar, AFAD'çılar, o yolda emek veren abilerimizin hepsinin ortak kanıtı Gülistan o suda olmaması. Çünkü akıntı yok, su durgun. Atılan vakanın aynı yerde olması gerektiğini bana söylüyorlar. Ben de soruyorum. Peki Gülistan Doku nerede? Gülistan Doku Cuma günü not çıkartıyor. Final notunu pazartesi sınava girecek. Her şey normalken Gülistan o gece o eve gidiyor. Daha sonra Zaynal Abarakov tarafından darp edilerek araca zorla kolundan tutarak araca bindirilmeye çalışılıyor. Olay yerine polis geliyor. Sabah tekrar o çocuğun yanında. Gülistan'ın başına ne geldiği sorusu açık ve net ortada değil mi? Peki şunu soruyorum. Bu çocuk gözaltına alınmadı. Peki neden hala tutuklanmıyor? Biz 100 gündür neyi bekliyoruz? Biz 100 gündür neden hala bir noktaya varılamıyoruz? Sudaysa cesedini alalım dedik. 100 gündür bekliyoruz ve herkes orada umudunu yitirmiş durumda. Peki bundan sonrası için neden hala bir adım atılmıyor? Biz Zeynel Abarakov'un gözaltına alınmadı ama gözaltına alınması gerekeni alınmadı ama artık tutuklanması gerekmiyor mu? Buradan herkese sesleniyorum. Bizi yönetenlere, muhalefete, hak hukuktan bahsedenlere, avukatlara, evinde kız çocuğu olan herkese sesleniyorum. 100 gündür kızınızdan haber almasanız ne yaparsınız? Bu kadar sabırlı olur musunuz?